Rush. Rush'ın siyahı çok güzel ama ya. İsmini boşuna Rush koymadık. Çok güzel bir rengi var. Lan adamın üzerine mi işeyeceksin? Toma. Aslında siz anlaşırsınız. Ama Alfa sen sakin olmuyorsun ki. Toma'yı dürtüyorsun. Toma Alfa'ya saygı duyuyor. Çünkü ondan büyük yani, biliyor, onun yanında yetişti. Toma Alfa'nın öğrencisi aslında. Ama Alfa çok agresif, baksana. Toma'yı resmen şey yapıyor. Teşvik ediyor dövüşmeye, kavga etmeye. Yoksa Toma çok karakterli yani, biliyor. Saygı duyuyor Alfa'ya. Raş sen ne yapıyorsun? Bak Reyna'ya bak. Yuvaya yaklaşma diyor. Raş gel. Lan ellerim dondu. Raşo. Alfa bir sakin ol ya. İnek. <laughs> Alfa. Şşş. Gir lan. İnek. Gel Toma. Üşüdü. Koş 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 koş. Raş. Ya şimdi Destan ve Asena'nın hareketleri tamam. Daha çok kurda benziyor diyorsunuz ama Raş da öyle. Raş şu an benim yanımda rahat olduğu için. Rahat olduğu için böyle. Şşt. Ama Asena ve Destan rahat olmadığı için. Çünkü daha bana alışmadılar. Raş on aylık. Ya Asena Destan altı aylık. Daha dört ay sürecek. Sosyalizasyon, eğitim öyle kolay değil. Yani o yüzden karıştırmayın. Raş da küçükken böyleydi. O evreleri size gösteremedim. O aralar video atmıyordum. Ama Raş da yavruyken öyleydi. Bak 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 bak. Hop atladı. <laughs> Çok güzel zıplıyor. Yani kurtlar efsane zıplıyor. Raş'ın mizacı, anatomisi, fenotipi, rengi niye farklı? Çünkü tek bir çeşit Wolf Dog yok. Ya Wolf Dog deyince insanların aklına Çekoslovak, Alfa gibi geliyor. Değil. Ay. Nice nice e, Wolf Dog renkleri, farklı fenotipler, daha neler neler var. Yani tabii bunu bizim Türkiye, Türkiye biliyorsunuz sonradan geldi Çekoslovak Wolf Dog. Ee, yani bir şeyi ilk getirmek Yetiştirmek önemli değil. Bunu da kimse yanlış bir noktaya çekmesin. Dikkatinizi çekerim, örnek veririm. Yani Nokia bir zamanlar telefon şirketi deviydi. Yani yıllar önce Nokia vardı. İlk Nokia telefon çıkardı. Bundan on beş sene önce, yirmi sene önce Nokia vardı. Hiçbiri yoktu. Ama şu an Samsung, iPhone, Huawei, Huawei, ha, Huawei <laughs> çıktı. Ne oldu? İşi ilerlettiler. Yani bir şeyi ilk getirip, yetiştirip, eğitip beslemek önemli değil. Onu daha profesyonel bir şekilde ileriye taşımak önemli. Yani bilmem buradan anlatabildim mi? Ama lütfen rica ediyorum kimse yanlış bir noktaya çekmesin. Yani bunu şey için diyorum. Çünkü sürekli yorumlarda görüyorum. Abi ilk sen getirmedin, yok şu getirdi, bu getirdi. Ya tamam, getirebilir, şey de yapabilir, üretebilir. Biz de birçok şeyi ilk, ilk gerçekleştirdik ama biz bunu öyle sürekli dile getirmiyoruz. Yani şey yapmıyoruz, söylemiyoruz. Teşvik edecek şekilde. Ben yaptım, ben ettim, ben getirdim. Ya önemli değil değil. Ben bilmiyor muyum bunu on sene önce getirmeyi veya sekiz sene önce getirmeyi ben de biliyordum. Ama ona uygun değildim, müsait değildim. Ortam müsait değildi. Ben hazır değildim. Hem maddi yönden hem müsaitlik durumundan. Ya kimse yanlış anlamasın, yine söylüyorum. Daha insanlar Wolf Dog'un ne olduğunu bilmeden bilmiyorlardı. Ben on sene önce araştırıyordum en iyi kanatları kimde. Zaten şu renkleri toplamam, şu renkleri getirmem ee, benim geçmişime dayanıyor. Ben bunları parayla almadım. İsmimle aldım. Yani bizim WhatsApp grubumuz var. Dünya üzerinde e, orada wolfçular var, kurt yetiştiricileri var. Deney yapan insanlar var. Daha farklı ne üretebilirim? Nasıl bir şey yapabiliriz diye çalışan insanlar ve biz her gün hemen hemen bu grupta tartışıyoruz. Ya bilgiler olsun, şeyler olsun ve ben bu grupta yöneticiyim. Bunu da söylüyorum. Bak bu grupta üç tane yönetici var. Bir tanesi benim. yetmiş sekiz kişi var. Rusundan tut Kanadalısından, Amerikalısından, İspanyolundan, İtalyasından, Fransızından. Yani birçok insan var. Ya bunların için söylüyorum, övünmeyi asla sevmem. Ama ya artık öyle bir şey olmuş ki şu an yorumlarda ya insanların mesajları artık bıktırdı beni. Bunu açıklama gereği duydum. Mesajlar olsun, yorumlar olsun, ya videolar olsun.
O yüzden. Ha kimse yanlış yöne çekmesin. Ben kimseye kin beslemem. Kimseyi kıskanmam. Kimseyle de yarışmam. Yani yarışma falan şu tarz bu tarz şeyler benim ilgimi çekmez. Beni hiçbir yarışmada göremezsiniz. Hiçbir yarışmaya da gitmem. Yani bazı yarışmalar tamamen gönül hoşnut etmek için para tuzağı. Ya bir de adamlar bilmiyor. Kulaktan duyma bilgilerle yok şöyledir böyledir. Toma. Uluş. Aferin. <laughs> Lan oğlum Alfa'nın kafesine sırt kaşınır mı lan? Isırır o inek. Alfa hainlik yapma. Isırma adamı. Reyna hayır kızım. Tamam. Reyna bu arada gergin çünkü hamile. Şşş, tamam kızım Reyna. Reyna içeri. İçeri gir koş. İçeri. Hop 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 lan taşıyamıyor resmen. Kızım içeri gir. Reyna. Reyna içeri. İçeri kızım. Hadi kızım koş. İçeri gir tamam. Raşa bakma. Aferin. Aferin kızıma bravo. Aferin Reyna. Aslan kızım ya çok zeki. Reyna'yı zaten farklı kılan zekası. Yani boyutuna aldanmayın. Reyna'nın karakteri yeter. Raş. Toma. Ama da Toma da çok sadık bana. O neydi lan? O nasıl bir sesti Alfa? Ya kangal olmasına rağmen ve erkek olmasına rağmen çok bağlı bana. Normalde kangal başına buyruktur. Tamam. Sahibini sever, korur. Kıskanır ama bu denli değil, bu kadar değil. Toma. Aferin oğluma. Gel oğlum. Benim sağ kolum. Aslan oğlum benim. Şu kuyruk tutuşu mükemmel. Gel. Ha. Kangal konusuna da açıklık getirelim. Onu da söyleyelim. Ben lafımı esirgemem. Neyse onu söylerim. Ne eksik ne fazla. Dur Toma. Bak Toma harika bir köpek. Çok güzel bir kangal. Ha bu da tartışılır. <laughs> Konuş, tartışmaya açıldı kapalı ama. Benim gözümde süper kangal. Bana göre kangal. Doğru veya yanlış. Yüzde kaç kangal bilmiyorum. O çemberin içinde hangi numarada yer alıyor bilmiyorum.
O kadar yüzde yüz de anlamıyorum. Ama harika bir köpek. Çok cesur, çok yürekli. Aşırı, aşırı korumacı. Ee, aşırı cesaretli ama tek eksik yer, yanı ne biliyor musunuz Toma'nın? Toma'nın bana göre, gerçi bana göre değil yani olanı söylüyoruz. Toma'nın tek eksik yanı alan koruma yapmıyor. Alan korumuyor. Yani şuradan bir atlasın. İlk gider meraktan bakar, koklar. Ondan sonra bir şey etmez. Kendi halinde takılır. Toma köpek düşmanı. <laughs> Köpek sevmiyor. Yetişkin erkek sevmiyor. Çok cesur. Yani bir ve iki atmış, bir ve üç atmış bir köpek. Tabii gezdirirken bilinçli hiçbir şekilde hiçbir canlıya zarar vermedik. Dövüştürmedik de. Beni bilenler de bilir zaten. Çok karşıyım. Ama oldu yani, balayına göndermiştik. Orada bizim arkadaşın iki köpeğine birden saldırdı. Adamın köpeğin resmen kafasında kocaman bir delik açtı. Ve iki tane erkek köpeğin arasına daldı. Bir ekibin içine daldı. Hiç yara almadı ama karşıyı mahvetti. Ama çok hırslı. Yani bu hırsını bir türlü kıramadım. Asena ne yapıyorsun? Yapma. Hayır kızım. Toma. Lan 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 lan. Ya çekemedim ya. Hayır Alfa. Toma. Oyun mu istiyorsun? Koş. Şimdi bebişleri de besleyelim. Pıtı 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 pıtı. Aferin. Raş. Ya Alfa yeter ya. Sus. Raş. Ah. Raş. Ah. Koş. Raş. Ah. Raş. Aman bismillah. Aferin. Raş. Al oğlum. Raş. Evet şimdi Asena ve Tesla'nın besleme saati. Aferin. Ben videoyu size bırakıyorum. Keyifle izleyin abi. Ya Toma. Sosyalizasyon ilerliyor maşallah. Aferin Alima. Aferin. Toma'ya bak, Toma çıldırdı ya. Ne köpek sesi duyuyor.
Dışarıda ses var. Kızım Simiye gol gibi durma ya. Çok fazla. Anam lan Toma çıldırdı vallahi bak kapıda şu an. Ulan Toma yavaş. Aferin. Evet şu an beslendiler. Kurt gibi aç hepsi. Toma'da <laughs> kalan yumurtaları yiyor. Ulan Toma, inek Toma. Aferin. Raş gel gidelim oğlum. Koş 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 koş. Aferin Destan. Aferin. Toma gel. Koş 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 koş. Aha Toma'nın poşeti. Lan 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 inek Toma. Abi hava buz gibi şu an eksi beş derece. Ellerim üşüdü. Aferin oğlum. Gel. Raş sen ne yapıyorsun? Aferin. Raş şu an rahat olduğu için, benden çekinmediği için davranışları sizi yanıltmasın. Raş da böyleydi. Gel. Destan'ın <laughs> yürüyüşü koşuşu var ya. Aslında Destan büyüdüğünde var ya çobanlara, <laughs> çoban kardeşlerimize trolleyeceğim. Bak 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 Raş'a bak. Hop. Trolleyeceğim. Bak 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 Raş'a bak. Hop. Uçtular. <laughs> Asena. Lan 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 oğlum nereye lan? Çoban kardeşleri trolleyeceğim bu ekiple. Raş, Asena ve Destan üçlüsüyle. Gel kızım. Asena gel. Aferin. Nasıl güzel atladı. Gel kızım. Asena. Koş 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 gel. Gel kızım. Asena. Raş. Hayır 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 Raş onunla oynama. Hayır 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 hayır. Hayır. Şşt. Raş bırak onu. Eşşoğlu eşek. Gel al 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 al. Aha düştü salak. Raş. Şşt. Hayır. Destan sen ne yapıyorsun? Ya Toma sen? İnek. Toma. Toma ne yapıyor lan? Gel.